Bu çirkeflerin senaryolarına bir video daha yapalım.
Hı.
Ne hangi çiçek verdiler onlar?
Ha, bak salonda.
Salona koydum. At onları.
Hı hı. Bak niye misin?
At.
Ya
Bize lazım değil onlar.
bir şey var.
Hangileri?
Bu küçükler.
Bunlar.
Ha, ben de kavanoza koydum.
Ha, çiçekçi olduğunu tahmin
Ha ha, Nergis o.
Aha.
Evet.
Başka yer bulamadılar, buraya geliyorlar.
Ee, sana sadece bir şey söyleyeyim.
Ha.
Sen güzel görüyorsun.
Aha.
Gözlük al. Sadece bir söyle o ağacın o tarafı. Yok ama orada gitme.
Roman mı bunlar? Roman mıydı bunlar?
Ee, şimdi bana söz ver.
Ha.
Evet, oraya gitmeyeceksin.
Tamam, gitmeyeceğim.
Kameralar gösterir.
Ha.
Gel buradan bak. Bu ağaç var.
Aha.
En son ağaç.
Aha.
Onun arkasında ne var? Yok değil mi öyle?
Onun arkasından topladı.
Yok, orada duruyor. Durdu biraz.
Durdu biraz.
Yok, bir şey yok değil mi orada?
Olsa olsa kedi köpek pisliği.
Sakın. Ha neyse, boş ver. Bak, baksana.
Ha.
Bezle e, oraya gitmeyeceksin.
Tamam, sigara.
Kameralar gösterecek. Gitme oraya. Eğer bir şey varsa oraya git.
Yani buraya gelip bu Nesrin Özturan'ın diktiği şeyleri yoluyorlar ha. Pencerenin önüne geldiler mi? Pencerenin önüne geldiler mi?
Yok, orada dedim toplama.
Ha. Bunları yoluyorlar. Hı hı. Belki çiçekçiler, bilmiyoruz. Öyle bir şey getirmiş, bir buket. Yaban çiçeği gibi. Böyle otlarla çevrili. Belki de koşturduğu gibi gönderiyor. Gece geliyorlar. Belki de beni şüpheci gösterecek. Gece yarısı burada. Belki de sümüklü böcek yemi olarak topluyorlar. Sümüklü böcek çorbası yapacaklar. Hı hı. Her şekilde tuhaf bir olay.